Bir sonraki bab 10. bab Mined-dini el-firaru minel fiten. Fitnelerden uzaklaşmak, fitnelerden kaçmak dindendir. 19. hadis. Haddesena Abdullah ibn Mesleme'te, bize Abdullah bin Mesleme anlattı. An Malik'in, o da Malik'ten. An Abdurrahman ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ebi Sa'sa'ate, o da Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Ebi Sa'sa'dan. An ebihi, o da babasından. An Ebi Sa'idin el-Hudri'yi, o da Ebu Sa'id el-Hudri'den. Ennehu kâle, demiş ki Ebu Sa'id el-Hudri, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yuşiku, çok yakın, en yekûne hayra mâlil muslimi ganemun, Müslümanın malının en hayırlısı koyun olsun. Yani yakın bir zamanda Müslümanın en hayırlı malı koyun olacak. Yetba'u biha şa'afel cibali. O koyunlarını almış, dağların tepelerinde geziniyor. Ve mevâki'al katri, ve yağmurun bol olduğu yerlerde, yağmurun yağdığı yerleri araştırıyor. Oralarda dolaşıyor. Niye böyle uzlete çekilmiş? يَفِرُّ بِدِينِهِ مِنَ الْفِتَنِ. Fitnelerden, şehirde o kadar çok fitne var ki, onun dinini tehdit eden, onun dinini sıkıntıya sokan, kendisine hakim olamayacağını düşünüyor şehirde. O fitnelerin ortasında imanını koruyamayacağını düşünüyor. Bu manada yalnız kalan adam için de malın en hayırlısı koyun olsa gerek, sütüyle, etiyle. Böyle dağlara çekilmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste böyle bir portre, böyle bir manzara ortaya, manzara çiziyor ve yakın bir zamanda böyle bir şey olacak diyor. Artık böyle bir şey olmuş mudur? Yahut hala olacak kabilinden midir? Onun da en doğrusunu Allah bilir. Ancak yani bu ne tür bir fitne, ne tür bir fitneli ortam ki insanlar şehirden ve merkezden, yani İslam, Müslümanların oluşturduğu toplumdan uzaklaşıyorlar. Ve hadisi bir bakıma yani öyle okuyacak olursak, eğer şehirde fitne varsa, sıkıntı varsa dağa çekilin, tenhalara çekilin şeklinde de bir özendirme de belki algılanabilir. Ama bu durum Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendi misyonu, hareketi ve izlediği, kendi hayatında takip ettiği şey ile, hareket stratejisiyle pek örtüşmüyor. Yani sallallahu aleyhi ve sellem kendisi uzletteydi, dağdaydı zaten. Dağdan şehire gönderildi. Şehirde insanlar içerisinde tebliğ ile emrolundu. Efendime söyleyeyim, görevlendirildi ve her zaman kendisi Medine'ye hicret etti, hicreti emretti. Bir araya gelmeyi, toplanmayı, birikmeyi. O dönem bütün iman edenleri hicrete özendiriyordu, hicret etmek hususunda. Medine'de bir gücü, hatta bir devleti oluşturmanın peşindeydi. Sonra yine devamında hep bir araya gelen organize bir güç veya organize toplulukların peşindeydi sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla hayatında onun uzlete insanları yönlendirdiğini veya dağların tepelerine gönderdiğini, böyle bir şeyi pek okumuyoruz hayatta. Ya sallallahu aleyhi ve sellem çok ötelerde bir zamanda şehirlerdeki bir sosyal hayatın tümüyle çökeceği, tamamen ümitsiz bir hal alacağını öngörmüş yahut vahyen bunu öğrenmiş olmalı ki böyle bir şeyi belki ihbar ediyor. Ama buradan yola çıkarak insanların o zaman uzlete çekilmeliyim, şehirde çok fitne var demesi, sanıyorum her devirde bunu bulacak insan olur. Daha Hazreti Peygamber'den hemen sonra işte Hazreti Ebu Zer el-Gıffari şehir fitnelerle doldu demiş. Madem öyle çek git demişler, göndermişler zaten. Daha o dönemlerde bile artık şehrin yaşanmaz olduğunu ümitsiz yaklaşanlar olmuş. Bu manada hadisi öyle o manada kullanmak da çok şey gözükmüyor. Eğer öyle olursa o zaman şehirde bir birlikteliği hiçbir zaman tutturamazsınız. İnsanlar dağılır, kaçar ve bir delik oluşturur. İslam toplumunun dirliğini tehdit eden. Tabi Buhari'de, yani hadisin Buhari'de olması senediyle ilgili ve rivayetiyle ilgili bir güven oluşturuyor ama yani şunu da söylemek lazım. Sonuçta bunlar ravilerin aktardıklarıyla, onların izlenimleriyle alakalı bir şey. Belki de hadiste bilmediğimiz eksik bir taraf vardır. Ravinin aktarmadığı yahut unuttuğu. O yüzden biz hadisten böyle bir yanlış kapıya yol açarsa ona dikkat etmek gerek diye dikkatimizi çeken bir yönü var. Yani kitabın da başındayız. Şunu da söylemek icap eder ki İslam uleması, alimler, muhaddisler Sahih kitaplar arasında, içinde hadisin bulunduğu kitaplar arasında en sağlamı olarak görüyorlar Buhari'nin sahihini. Fakat bu şu demek değil yani, Buhari'nin sahihi böyle la raybe fih'tir. İçinde asla raybe, tereddüte, ne bileyim mahal olmayan çelişkili, sıkıntılı bilgi, malumat, eksik efendime söyleyeyim yahut yanlış yahut uydurma bir şey asla yoktur şeklinde teorik bir iddiayı beraberinde getirmiyor. Teorik olarak elbette ki bir insan bu İmam Buhari sallallahu aleyhi ve sellem'den kendisine gelen rivayetleri, ravileri üzerinden değerlendirmiş. En güvenilir olanlarını bütün çabasını ortaya koyarak, bütün gayretiyle bunları seçmiş. Ve bu gayretinde ulema kendisini çok başarılı buluyorlar. Hadislerinde isabet ettiğini düşünüyorlar. Çok az sayıda hadisini tartışmışlar. Rivayete göre 4 yahut 5 bir elin parmakları kadar hadisi tartışılmış. Onda da yine ulemanın görüşü İmam Buhari'nin haklı olduğu, sözün onun sözü olduğuna dair. Yani pratikte baktığınızda hadisçiler son derece beğenmişler kitabını, ravileri açısından, onların içtihatları bakımından. Ama dediğimiz gibi İmam Buhari de bir müçtehittir. Raviler üzerinde içtihad ediyor. Bu adamın durumu şu, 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 şu demiş ve kanaatine göre hadisin sıhhati zannı galip ile, yani yüksek bir olasılık ile kendisinde tezahür ettiğinde bunu kitabına almış. Ama bu dediğimiz gibi her zaman teorik olarak en azından kitapta her tür zayıf, efendime söyleyeyim, hatta uydurma hadisin bulunma ihtimalini tümüyle yok etmiyor.